Bugün sizlerle FNAF 4 <clears throat> oynayacağız. Ama hileli bir şekilde çünkü şey yani nasıl desem, ha böyle çok jump scare yememek için falan filan diye böyle hileli bir şekilde oynayacağız. Hilelisini indirdim. Başlayalım. Başlayalım. Ben birazcık oynadım tabii. Oyunu bitirdim. Ve bunu bir seri yapacağım şu FNAF oyun. Ve hikayeye göre oynayacağım. Yani FNAF 4, FNAF 5, FNAF 2, FNAF 1 falan filan filan diye. Ben bunu cheese'i açıyorum. Buna Fazbear Fast Night. <clears throat> Tamamdır. Şimdi buradan New Game basalım. Ve girelim. Buraları biliyoruz. Buna ikinci geceye kadar bir speedrun falan yapacağım. Bildiğim halde korkabiliyorum. Yani böyle bir şeylik var. Şimdi daha hala gelmiyorlar. Şuradan görüyorsunuz sağ üstten. Hadi. Saat 4-3 gibi geliyorlardı Bonnie ile Chica. Hatırlıyorum yani. Ve şu arkada da easter egg var bu arada. Şimdi şuradaki şeyler bazen değişebiliyor. <laughs> Aslında siz benim parmağım gibisiniz ama hani şuradaki soldaki lamba var ya, o yanında böyle garip şeyler gelebiliyor. Böyle bir easter egg var. Hatta saat 2'de geliyorlarmış. Ama galiba 3 ve 4'te hareket etmeye başlıyorlardı yani öyle hatırlıyorum.
Arkadaşlar isterseniz bu canavarlar, yani animatronikler şey yapabilirim. Animatronikler hızlı gelirken bir şey diyeceğim. Bu arada benim tabletimde virüs var, o yüzden bir anda beyaz ekran görebilirsiniz. Onu söyleyeyim, yani tabletimde virüs var, o yüzden beyaz ekran muhtemelen göreceksiniz. YouTube'a daha yeni başladım, o yüzden kötüyüm. Onu söyleyeyim. Bir yeni yılınız kutlu olsun. Gülme sesi duydum. Bu arada ben oynadığım için birazcık biliyorum. Dördüncü gece bayağı bir zor. Arda arda geliyor. Benim arkada var mıydı ya birinci gece? Varmış. Birinci gece Fred varmış. Hala bunu gelmiyor. Yorumlara böyle sorularınızı yazın çünkü soru cevap yapmak da istiyorum. Bu video çok mu kısa olacak ya? Bir şey olmaz. Saat 5 olmuş, hala gelmedi. Yaptık. Zaten birinci gece de gelmiyorlar ki çok. Şimdi onları okumayacağım çünkü İngilizcem çok yok. Tam 3. sınıfa gidiyorum da İngilizcem çok yok. Benim sınıftan daha da çok iyi şey biliyorum. Bakın şimdi korkabilirsiniz. Bak jumpscare. Tamam. Jumpscare uyarısı verdim. Bak ben Fun with Plushtrap'ı yapamıyorum. Hiç de yapmak istemiyorum. Oh. Tamam.
Tamam, hala oradasın. Hala oradasın. Kardeşim gelecek misin? Ama hareket etmiyor bu. Hadi ya. Ya. 30 olsun da şu. Lan hareket etsene. Korkuyor galiba <laughs> benden. Ve bir evde neden böyle bir oda var? Hadi onu düşünüyorum. Lan. Jumpscare kesin gelecek. Bak. Jumpscare gelebilir. Olmadı ya. Olmadı ya. Zaten sevmiyorum ki, yapamıyorum. Gece 2 yaptığımda da bitiriyorum. Ha, bu gece Foxy de var. Böyle bakın hileli yapıyorum. Çünkü hızlı yapalım diye yani. Çünkü ben ses kasma şey yapamıyorum. Yani ses kasamıyorum çok ses açarsam. Açıka da gelmiş. Açıka'yı da yeni gördüm, tekrardan gelecek. Ama ikinci geceydi zaten. Bak bu arada hileli olsa bile bazen yanabiliyorum. Nightmare'de çok zorlanıyorum. Nightmare bayağı bir zor. Yani ne yapacağım bilmiyorum Nightmare'da. Nightmare'in ne yapmam gerektiğini yazarsınız yorumlara, sevinirim. Oh. Ve böyle bir oda mı? Çift kapılı bir oda olur mu ya? Uh-oh. Aa, buna da gelmiş. Combo oluyor şu an burada. Double. Double animatronic. Double'lı geliyor. Dördüncü gelince Doğan ne? Ya sen bir git. <laughs> Ondan çok korkuyorum. Çık çık. Çık. Çıka çıka yürü git çıka. Çıka.
Çıka. Oh, kapa. Git şuradan buraya. Aa. Tüm tablolar bile korkunç ya, bu ne? Acaba easter egg yakalar mıyız? Bakayım yakalamış mıyız? Bakalım yakalamamışız. Bu odada da easter egg var diye biliyorum ya. Direkt şöyle. Şu ekranda. Ama video 10 dakika olmuş. Abi bitti. Şimdi şu garip şey vardı ya. Hani böyle mini game'imsi. Onu yapalım, video kapatacağım. Çok uzun oldu çünkü video 10 dakika. Tamam. 3 days until the party. He left without you. Tamam, yürü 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 bir. Yürü. Tamamdır. Hatta bak ben şunu da yakalayacağım. Aha. Tam gittiler. Oh. Da 11 dakika oldu lan video. Efendim bir Plush ben geçmiyorum. Tamamdır arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hadi bye bye.